Bu aşk bir bahru ummandır, buna haddü kenar olmaz. Delilim sırrı Kur'an'dır, bunu bilen de ağır olmaz. Süre geldik ezeliden, Pirim Muhammed Ali'den, şerab-ı la yezaliden, içenlerde humar olmaz. Eğer aşık isen yâre, sakın aldanma ağyâre, düş İbrahim gibi nare, bu gülşende yanar olmaz. Kıyamazsan başu cana, uzak dur girme meydana. Bu meydanda nice başlar, kesilir hiç soran olmaz. Hak ile hak olanlara, kendi özün bilenlere, dost yolunda ölenlere, kan bahası dinar olmaz. Bak şu Mansur'un işine, halkı üşürmüş başına, enel hakkın firaşına, düşenlere timar olmaz. Seyfullah sözünde mesttir, şeyhinden aldığı desttir. Divane ra kalem nisttir, ne söylese kanar olmaz.